YouTuber Ottur Butuber Selami yepyeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. Merhaba kankalar, nasılsınız? Bugün uzun bir video çekiyoruz. Bayağıdır sürekli shorts videosu atıyordum ve uzun bir video çekeyim dedim ya. Eğer uzun videolarımı özlediyseniz videoya bir bin like atın da görelim kankalarım. bin like istiyorum. bin like olamıyoruz ya. Bakalım bu videoda bin like olabilecek miyiz? Ben size güveniyorum. Bugün Skibidi Toilet'in yetmişinci bölümünün fan yapımı halini. Yani bunu baştan belirteyim, fan yapımı halini izleyeceğiz. Orijinali daha çıkmadı. Sonra yok efendim daha orijinali çıkmadı, fan yapımı falan filan, beni çıldırtmayın ha. Hemen başlıyoruz kankalarım. Merhaba herkese. Skibidi Toilet yetmiş geliyor. Evet, bu arada DaFuq Boom böyle bir görsel görüntü paylaştı. Bak şeyde, Discord'da, kendi Discord'unda böyle bir şey paylaşmış. yetmişinci bölüme özel amcayla karşılaşacağız, dayımızla. Şu gördüğünüz dayıyla karşılaşacakmışız. Bu dayıyı zaten tanıyoruz da bunun orijinal haliyle karşılaşacağız diye düşünüyorum. Çünkü sürekli bunların sahteleriyle karşılaştık bu amcanın. Şimdi fan yapımı animasyonlarını izlemeye başlıyoruz. Zaten fan yapımları da DaFuq Boom'un açıklamalarına göre tahmin ederek yapıyorlar arkadaşlar bu animasyonları. Yani biraz da olsa doğruluk payı olma ihtimali olan videolar bunlar, ona göre efendim. Bir tane ne bu anlamadım, tren gibi bir makinenin üstüne bindik, ilerliyoruz. Amcayla kesinlikle yetmişinci bölümde karşılaşacağız. Orijinaliyle karşılaşacağız arkadaşlar. Sürekli biz dışarıda onun sahte haliyle karşılaşıyorduk. Orijinali biraz daha küçük hatta bence. Hatta biraz daha değil, bayağı küçük olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum, göreceğiz artık efendim. Nasılsın Speakerman abi? beş kişi kaldık bir de en son. O da sıkıntı ama altmış dokuzuncu bölümün sonunda bayağı büyük bir kameraman ekibi içeri doğru giriş yaptı. Belki içeride sayımız çoğaldığında biraz daha güçlenebiliriz. Şu anlık beş kişiyiz içeride ve her an ölebiliriz yani. Beşimizi bir anda yok edebilir on tanesi gibi tuvalet saldırsa. Kim ateş etti bunları? Yalnız iyi gidiyoruz. Bak amcayı gördük. Zaten Dafuk açıklamıştı, amcayı öldürdük. Amcayı bu kadar kolay öldürebileceğimizi zannetmiyorum gerçeğinde. Bak, bak burada bile kolay öldüremedik. Biz amcanın yine sahtesini öldürmüşüz. Bu ne ya? <laughs> Evet, bence de yandık kankacığım. Çok doğru bir hareketti o. üç tane skibidi tuvalet ama roket yediler kafalarını tabii ki. Roketi yiyin kardeşim. Kankacığım bu soldaki kameraman ne kadar saçma koşuyor. Dans eder gibi koşuyor. Ve biz de roket atalım biraz, değil mi?
Ne oluyor? Hocam üzerimize üzerimize gelmeyin, gözünüzü seveyim ya. Tabi biz bu işi yapıyoruz kameraman abi. Açılın yoldan bakayım. Bir selamicik geliyor. Bura nere? Et asma kancaları bunlar. Bunlar et mi yiyormuş? Harbi skibidi tuvaletler ne yiyor acaba? Çok merak ediyorum. Selamun aleyküm. <laughs> Roketi gördüğü gibi geri vites. Hocam sen kimsin? Böyle biri yok ki. Tamam. Tamam gideriz kankacığım. Bağırmana gel. Aa, uçmaya başladık. Kardeşim. Döveriz bak seni ha. Biz çok kişiyiz. Çok dediğim beş kişiyiz ama olsun. Amcacım geçmiş olsun. Vallahi amcaya biraz yazık oldu ama olsun. Bir şey olmaz. Hocam ne oluyor içeride? Bir sürü G-Man var. Suratımıza suratımıza vuruyor ya. Oh, güzel oldu G-Man abi. Dayağı yedi. İçeri koş dedi bize ve öldü. Acil içeri girmemiz gerekiyor. Bir sürü sahte G-Man yapmış bu elemanlar. Biz içeri girebilir miyiz acaba? Neyi bekliyoruz burada? Kardeşim koşsana. Heh, şimdi kapıyı kapat, kapıyı kapat. Bari G-Man girmesin. T V-Man sen kaç diyor. Tamam kankacığım. Kaçacağım tabii oğlum, seni mi bekleyeceğim? Aha beş kişiyiz. Bomba mı atacak? <laughs> Bizi gördü bir anda şok oldu. Herkes öldürmeye başladı. Zaten çok az kişiyiz hocam. Yetiştik. Selamün aleyküm diye suratımıza bir yedik. Kapatma kapıyı. Kapıyı neden kapatıyorsun ya? Aç abi aç. Ya siz bu cihazları bozmayı bilmiyor musunuz? Bozsanıza kapıyı, açın işte. Hocam kapat kapat, geri kapat hocam. Kim aç dedi size ya? Kapatın şu kapıyı. <laughs> Böyle bir geri vites yok. Oo, ortam biraz gergin hocam. Elimizde pompa falan.
Açıyorsunuz mu kapıyı? Helal be kankacığım. Kapı bozmak da üstüne yok kameraman abi. Vallahi bu işi yapıyorsun. O ne? Karşıda bir sürü skibidi tuvalet var. Selam kankacığım. Ne yapıyorsun orada? Bu niye sinirlendi şimdi ya? Hocam gideriz, sorun değil. Bizi çekmeyin. Abi tipe bak ya. Allah'ım yarabbim. Ne oluyor be? Ekran bozuluyor. Kayıt gitti. Kaydı bu mu bozdu? Aa, bizim Titan T V Man abimiz burada ya. Paşaların paşası ya. Kral ya. Beyler beş kişi nereye gidiyoruz Allah aşkına içeride? Aha. Seri kaçış başladı herhalde. O ne? Altın. Koş koş koş, topla topla. Alalım kaçalım. Bak buralar biraz tehlikeli duruyor abi. Direkt yardırıyoruz ama. Tipe bak. Bu bizi gördü ki görür yani. Dafuk geldi. Aç abi. O kim be? Bir tane insan mı o? Bir kame... No... Normal insan mı yönetiyormuş bütün skibidi tuvaletleri? Ha, Dafuk bu. Dafuk'u ele mi geçirmişler yoksa Dafuk mu yönetiyor bunları, anlamadım. Aa, camı kırdık. Biz bayağı güçlüyüz abi o zaman. Bir yumrukla camı indirebiliyorsak. Hocam bak bizim elimizde roketler var. Bize böyle top top Y S S artisti gibi gelmeyin. Bak korsan morsan dinlemeyiz ha. Sıkın usta şunun kafasına. Oo, Titan T V Man geliyor. Ha, içeri arkadaşlar gönderdi. Cebeleş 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 cebeleş. Merhaba, al bakalım kafana. Güzel. O zaman devam edelim hocam. Ne oluyor burada, ne yapıyorsunuz? Evladım oynamayın kapıyla, oynamayın kapıyla. Aa, bu Jim'in ilk hali. Burada ne yapıyor? Normalde bunun daha gelişmiş hali vardı. Allah Allah, anlamadım, hadi bakalım.
Aha. E bunu az önce izledik. Bu o değil mi? Evet abi ya, bizi niye trollüyorsunuz ya? Evet bunu da izledik. Burayı da izledik. Te Allah'ım ya. Ne oluyor hocam? Skibidi tuvaletler bize saldırıyor. Klasik. Bu soruyu sormamam gerekiyordu. Evet. Sessiz mi olalım? Neden? Cibilişler bize roket atıyor. Hayır. Bu ne be? Minnacık ışınla mı yeneceğiz abi? Dalga mı geçiyorsun? Adama kürdan atsak daha çok canı acır. Allah'ım ya Rabbim ya. Hoş geldin kankacım. Kral ya. Bu adam yapıyor bu işi arkadaşlar. Titan Speakerman üstadımız. Hocam az kalsın ölüyordun ama dikkat et biraz. Helal be, helal be. Sifon çekmede üstüne yok Titan Speakerman abi. Oğlum bir bitmediniz skibidi tuvaletler. Hayır, ele geçirdi kolunu. Ya sen de ne çok müsaitsin ele geçirilmeye kardeşim. Her gelen seni ele geçiriyor ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ellerinin ikisini de mi ele geçirdi? Kendine bıçak batırma sakın. Bak sen yaparsın, sen manyaksın hocam. Ne oluyor be, nereye geldik? Bu nasıl bir sahne geçişidir abicim? <laughs> G-Man'e roket fırlattık. G-Man değişti. Gençleşti resmen. Bu yanımızdaki kim? Bak sağdaki Titan kameraman ama soldakini bilmiyorum. Biliyorsanız yorumlara yazın kankalarım. Ha, bu abinin yardıma ihtiyacı var. Zaten az önce gördük dayak yiyordu. Bir yardımına gidelim ya. Ayıp olmasın adam, hadi. Hadi hocam hadi toplan toplan. Bu adam orada dayak mı yesin? Yani bize o kadar yardım etti kankamız.
Aha. Bence artık Speakerman ölme vakti geldi. Titan Speakerman'i dövüyorlar. Oğlum bunun yardıma ihtiyacı falan yokmuş. Adam tek başına dövüyor zaten herkesi. <laughs> Neden yardım çok? İşte bu yüzden dövüyorlar. Dövüyorlar, iki tarafta çok fena saldırıyorlar. Hocam geçmiş olsun. Ama şimdi diğer abiler gelir bunlara döver. Diğer abiler de dünyanın öbür ucundan mı geliyor? Bu ne yavaşlık, adam öldü. Hala gelmediler ya. Hocam zahmet oldu size ama biraz ya. Bir biraz daha geç gelseydiniz. Titan Speakerman'i gömseydik bir. Yok, gömüyorlar zaten. Yani durdur artık hocam. Bir de izliyorlar. Bak geliyorlar. Gelip durup burada izliyorlar. Bak etraf kızardı, burada sıkıntılı şeyler oluyor. Kim geldi? Aa, Titan T V Man gelmiş olabilir ha. O yapıyor böyle manyak manyak hareketler. Kesin o geldi var ya. Aha. Titan T V Man. Hocam kralsın ya. Sen bunları alırsın. Çünkü arkadaşlar Skibidi Toilet dünyasının bence en güçlüsü Titan T V Man. Sizce hangisi, onu da yorumlara yazın kankalarım. Baksana adam daha dövüşmeden Titan T V Man'le Titan T V Man'i görünce kaçtı. Böyle bir geri vites yok hocam. Ne oluyor? Hop götürelim. Az ileride bir devlet hastanesi var, oraya götürüyoruz. Bunlar geri geldi. Bunlar kaçmış, arkadaşlarını getirmiş, öyle geri geldi. T V Man alır ya, T V Man bunları tek başına tokatlar. Saldır hocam. Hocam o gözündeki ne? Ne oluyor? Yine başka bir bölüm mü? Bir skibidi tuvalet yere kafa attı. Ha, <laughs> Titan kameraman fırlatmış. Ben diyorum niye yere kafa atıyor?
Allah, roket attılar ama Titan kameraman daha güçlü olduğu için o da onlara silah doğrulttu ve onları patakladı. Helal be kankacığım. Hop bir soldan. Soldan değil sağdan ama olsun. <laughs> İndirdik sonuçta kardeşim. Bunun efsane bir çekici de var. Ay çok kötü vurdu. Çok kötü vurdu. İçim gitti gerçekten. Yani az kalsın skibidi tuvalete özülecek. Üzülecektim. Özülecektim ne? Selam G-Man. Dübülü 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 diye diye bizi yok edecek. Oo çok kötü vurdu. Sık abi kafasını sık. Ya minnacık silahla hiçbir şey yapamadık ya. Ama en azından dikkatini dağıttık. Titan kameraman onu yok etti. Yok edemedi ama <laughs> vurdu en azından. Şimdi başka bir bölüme mi geçiyoruz? Ha, biz bunu bu televizyon abiden izlemişiz. Dronların olduğu bir mekandayız. Burada da drone kameramanları mı üretiyoruz? Aa, duvarda Dafu'nun fotoğrafı vardı. Ne oluyor drone abiler? Problem nedir? Siz çok garip duruyorsunuz. Uçabiliyor musunuz siz? Ha, bu kankamız bozulmuştu. Bunu iyileştirdik. Mantıklı mantıklı, adam bozuk olmasın abi, lazım o bize. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Videomu beğendiyseniz bol bol like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olun. Lütfen bir abone olun arkadaşlar. Bir an önce biraz hedef yüksek. bir milyon olalım kankacım. Daha çok var ama sen olursan, başka arkadaşın olursa, o olursa, o olursa bir milyon oluruz kankacım. Kendinize çok iyi bak. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.